She call me Luda, bitch, I roll out with my shooters. She wanna fuck me in a Plymouth Barracuda. I got my gun on, yeah, she know I'm.
Daha etmedim bile, dur etmedim dur. Oğlum bu oyun nasıl oynanıyor?
Ayrım ki bir şey.
Aa dur dur Nurlu abi, kamerayı açacağım, kamerayla video çekeceğim. Bak şimdi dur. Biraz fantazi olsun girmişken. Nasıl yapıyorduk lan bunu?
Oğlum bunlar niye böyle böyle sıkıyor ya? Allah Allah.
Vallahi bilmiyorum.
Öldüreceğim şimdi.
Selamlar. Kameraya salladım şu an.
Buddy joined your channel.
Ya git oğlum, oynamıyorum, bu ne ya?
Bu arada ben hileyim, videoyu açtım vuramıyorum.
Şey mi dostum?
Yine ya.
Şimdi bunların ismi Adalet Konağı.
Benim çalışkanım bu kadar.
Neyse ben sesi açıyorum biraz, adam vurayım da adamımız çıkmasın bir buçuk dakika. İstasyon bu arada.
Allah belanı versin.
Hoca yarın dinlen ha.
Sağda mı? Kız kız alta indi.
Bomba nerede?
Baba ne yapıyor biliyor musun?
Sus bir sus bir.
Yok mu bir yayınımız?
Nurla bu hangi tuşla imha ediyor? Gerizekalı onu söyle.
E.
Ya E ile bomba mı imha edilir? He?
Ben o videoyu istiyorum ha.
Hangisini?
Bu videoyu ben de istiyorum. Komik olarak atalım biz bunu.
Atayım ya, tamam bak kameradayız zaten. De, YouTube telif atmazsın.
Yap bir twerk.
<laughs> Göte kafa attım.
Bu arada Betüş'ün olduğu her yerde var.
Çıkarmadım.
Allah belanı versin seni. İstasyon içinde. Sol. Sol. Heh orada.
3-4 gündür yayın açıyorum ya hoca.
Önde. Ne oldu abi?
3-4 gündür yayın açıyorum ya.
Sıkıntı yok.
7 GB internetim gitti ha.
Bir sus Leyla var.
Nereye kurdun? Ev mi?
Belki.
Eve koy.
Adamın canı yok. Adamın canı yok. Bir vuruş attım.
Rabia abla sen arkana bak.
Bağımlı arkadaş.
Hı, öldü zaten.
Hile. Kesin hile. Hile hile. Adamın geldiği yere cross koydum, vurdum.
Hocam hocam arkanızdayım hocam.
Bakayım neredesin?
Hileyi ne kadar aldınız hocam?
Hocam bir şey sorabilir.
Beleş. Sor.
Sınavda barajı geçersek boğulur muyuz?
Onu Nihat Hatipoğlu'na sor. Buradan da Nihat Hatipoğlu'na selamlar olsun. İzliyorsa like atmayı unutmasın.
Ay
Takıldı.
Yayında mısın sen?
Evet abi, <laughs> şu an videoyu <laughs> kameralı çekiyorum arkadaşlar özel.
4-3 daha.
Ben bir saat beklemem lazım.
Hocam bir sorum daha var.
Hocam Oğuzhan sakız sinema olur mu?
Üstünde. Dur. İstasyon alt. Oy oy oy, hile hile hile, kesin hile.
Göte kafa atıyorsun.
Aynen biraz öyle oluyor.
Thanks my friend.
Bir şey söyleyeyim sana, videolu oyna demelerinin sebebi ne biliyor musun?
Ne acaba?
Bir önceki el Nurullah abi oynuyordu ya.
Varix VT <laughs> 0 vurdu. 0 vurdu. Şimdi çık gir yaptı. <laughs> Allah'ım ya.
Kanks maksada yalnız.
Anam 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 anam.
Bahsede.
Lan.
Hile.
Yargımation.
Hile.
Adımı bekliyorum bir saattir be. Olan hoca.
İnşallah video alıyordur. İnşallah video alıyordur. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen.
Almıyorsa döverim vallahi <laughs> döverim. Katliam çıkar burada.
Almıyorsa fena rezil olacağız.
Yargımation.
Çünkü kamerayı ilk defa açtım. Kamerayı ilk defa video alıyorum. İnşallah alıyordur. Amin.
Oy boru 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 boru.
Oha!
Boru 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 boru.
Abi adam arkamdan vuruyor ya.
O da onu vurur.
Çıldıracağım ya kardeşim ya.
Arkadaşlar 5'e 5 bu arada.
Oh.
Tam evi bana salın. 3 istasyon bir kolon yapın.
Oh baby.
Oyna lan. Sal sal. İzleyeceğim hadi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ev.
Oo.
Sal sal.
Base.
Sal söverim.
Ben vururum valla.
Bizim basede.
Geliyor geliyor. <laughs>
Selamlar. El sallayın kameraya.
Havalı geliyor. 5 TL hilelerimiz bulunmaktadır efendim. İletişime geçmek için HeeyWakeUp kanalından iletişime geçebilirsiniz. İyi günler dileriz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler.
İyi günler.